Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu ikinci çekişim olacak. Gündüz bir tane çektim ama e, ben bile kelimeleri sığdıramamışım anlatış şeklime. O yüzden daha anlaşılır bir hale getirip tekrardan çekmek istedim. Videonun konusu tekrarlar nasıl olmalı? Şimdi bundan birazcık bahsedeceğiz. Ders ders tekrarlardan bahsetmek istiyorum öncelikle. Şimdi arkadaşlar, planlama yapma videomdan bahsetmiştim önce. Benim matematikte başladığımı artık biliyorsunuz. Matematik tekrarımı şu şekilde yapacağım. Bir tane test kitabını biz konu dinlerken bitiriyoruz. Sonrasında ikinci test kitabımızı alıyoruz. Beğendiğimiz bir hocanın kitabı olabilir bu kitap. Bu kitaptan artık ne olursa olsun paragraf rutinimiz var ya bizim, mesela her gün on yirmi paragraf arası paragraf çözüyoruz. Her gün bir test veya yarım test. Amaç matematiğe maruz kalmak. Bence bir test bitirilmeli bu arada. Her gün artık o ikinci soru bankamızı rutinimize ekliyoruz. Zaten artık Türkçe ve matematik bittikten sonra da konuşmuştuk bunu. Artık programımıza ALES çıkmışları veya D G S çıkmışları veya K P S S çıkmışları ekleyeceğimiz için oradaki eksik olduğumuz, eksik kaldığımız konuları gördükçe zaten bir göz aşinalığı kazanmak adına tekrardan eski videolara bakıp aa, bu konuda eksiktim, evet şunu az biliyorum gibi tekrar tekrar oralara bakabiliriz. Ondan sonrası eksik kaldığımız konular doğrultusunda ilerlemesi gerekiyor. Baştan bir matematik tekrarı zaman kaybı olabilir. İlk on soruyu hedefliyorsak tabii ki tekrar tekrar hedeflediğimiz konuları başka başka kaynaklardan, fasiküllerden çözebiliriz. Ama matematik tekrarı genel manada bu yönde olmalı. Türkçe tekrarı için konuşuyorum. Türkçe'de her gün rutinlerimiz, paragraflarımız var zaten. Bunu çözdüğümüzü varsayıyorum. Bunun haricinde de matematiği ilerletirken ders dinleme sürecinde dil bilgisini aradan çıkartsak çok iyi olur. Dil bilgisi konularının hepsini aradan çıkartsak çok iyi olur. Çünkü dil bilgisi de zamanla artık göz aşinalığı, göz doygunluğu edinmemiz gereken bir ders, bir konu. O yüzden dil bilgisini de matematik sürecinde aradan çıkartıp o süreçte yine bir tane dil bilgisi kitabı bitirmemiz bu doğrultuda iyi olur. Sonrasında ne yapılabilir tek yine? Dil bilgisine yönelik branş denemeleri çıkartan hocalar var mesela. Kadir Gümüş'ün öyle bir dil bilgisi kitabı vardı. Ben iki bin yirmi dörtte onu almıştım. Dil bilgisini fullledim çok şükür. Hem dil bilgisi temelim vardı, hem hızlı bir şekilde dil bilgisi tekrarı yapıp Kadir Gümüş'ün kitabını bana yeterli gelmişti. Ama e, ondan sonraki süreç böyle ilerleyebilir. Dil bilgisini sindirmek çok önemli çünkü.
Geldik esas konuya. Genel kültür kısmı. Konular çok uzun, özellikle tarih çok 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 uzun üniteler, çok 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 bilmemiz gereken şeyler var gibi geliyor size. Bunu da <laughs> öyle zaten size gelmiyor öyle. Bunu da nasıl oturtacağız? Şimdi buraya gelmeden önce ben bir ihtiyaç listesi oluşturdum size. Bir tane defter. Müsvedde bir defter olmayacak bu arada. Gözünüze güzel gelen, cebinize, çantanıza sığabilecek boyutta bir defter edinmek zorundasınız kendinize. Bu birincisi. İkincisi yapışkan kağıtlar. Bunlar çok önemli. Üçüncüsü tahta kalemi ve küçük bir yazı tahtası. <laughs> Bu, bu öyle olmayabilir bu arada. Masanız vardır. Katlanan masalardan kullanmıştım ben eskiden. Katlanan masalara yazı tahtasıyla bir şey yazdığınızda sonra ıslak mendille silebiliyorsunuz ve geçiyor. Birçok tahta şu an böyle zaten. İlla yazı tahtasına ihtiyacınız yok. Şimdi günlük tekrarlar olarak başlayalım tekrar olayına. Tarih ve coğrafyayı zaten konu izlerken bir tane önden bir tane arkadan soru bankası bitirmiş olmanız gerekiyor. Günlük tekrarları da zaten ders çalıştığımız süreçte yapacağız. Şimdi tarihi baz alarak anlatacağım ben mevzuyu. Siz bunu coğrafyaya ve vatandaşlığa uyarlayabilirsiniz. Tarihten diyelim ki ben bir gün içerisinde üç tane videomu izledim. Ertesi güne geçeceğim artık. Yatışa geçeceğim ya da konum bitti, tarih konum. Direkt soru çözmeye başlamıyorum. Çünkü direkt soru çözmeye başladığınızda siz o konuyu sindirmiş olmuyorsunuz. Algı süzgecinden geçirmiş olmuyorsunuz. Hocanın ezberlettirdiği kısmı kitaba döküyorsunuz. Ve zaten izlediğiniz hocanın soru bankasını çözeceğiniz için bu sefer ne olmuş olacak biliyor musunuz? Aa, hoca önemli demişti burayı zaten, direkt eliniz ona gidecek. Diğer şıkları görmeyeceksiniz bile belki veya yorumlamayacaksınız bile. Bunun olmasını istemiyoruz. Çünkü artık Ö S Y M genel kültür kısmında yoruma dayalı, hatta paragrafa benzer sorular soruyor maalesef. iki bin yirmi dörtte ee, çok şükür Ahmet Uğur Karakuzey'i çok geç tanıdım ama iyi ki tanımışım. Hocam çok sağ olun. Ee, bana Ö S Y M gözlüğünü takabilen bir hocaydı. Ee, çok kısa sürede e, tarihte yirmi yedi yirmi yedi yaptım arkadaşlar. Ö S Y M gözlüğüyle bakabilmek bunu gerektiriyordu çünkü ve benim bilgi temelim de olduğu için hızlı bir tekrar bana yeterli geldi. Ama yıla nasıl yayacağım ben bu tekrarı? Şu an bundan konuşacağım. Günlük tekrarlar. Konuyu dinledim. Ondan sonra soru bankasına geçmiyorum. Konu dinledim. Önüme tekrar edecek oldum. Video ders notumu açtım. Hızlı bir göz tekrarı. Hocanın anlatış şeklini anlatırmış gibi, karşı birine mırıldanırmış gibi anlatıyoruz. Elime kalemimi aldım. Bir yandan e, masama yazabilirim, yazı tahtasına yazabilirim veya müsbette bir kağıt almışımdır, uğraşmak istemiyorumdur. Karalama şeklinde işte şu savaş şu zamanda olmuştu, evet şu şöyle, şunlarla şunlarla yapıldı. Ciddi yazmıyorum farkındaysanız, sadece karalama yapıyorum. Yazım düzgün olmayabilir, karman çorman yazıyor olabilir, önemli değil. Bu Odaklanmayı arttırıyor arkadaşlar. Bilimsel olarak da ispatlı gerçekten. Elinizle bir yere yazı yazıyormuş gibi yaptığınızda tekrarladığınız konuyu kavrama hızınız artıyor. Bunu yaptığınızda anlayacaksınız ne demek istediğimi. Ben genelde üniversite zamanındayken de branş derslerimde oturta oturta gitme eğiliminde olan bir insandım ve bu benim çok işimi gördü. Karalama yapıyormuş gibi, birini anlatıyormuş gibi yaptığım zaman ben daha çok verim alıyordum. Bu böyle zaten. Tekrar yaptığınızda göz tekrarından ziyade birini anlatıyormuş gibi tekrar yapmak sizde o bilginin kalıcılığını arttıracak. Mırıldanarak, bir yere karalayarak tekrarlarınızı yapıyoruz. Sonra o gün hani hocayı dinledik ya, bilgiler taze. Hoca şu demişti ki şu buralar çok önemli arkadaşlar. Türk adının anlamları. İşte belki kimisi başladı, daha çağrışım yapması için söylüyorum. Türk adının anlamları şu, şunlar şu şekilde söylüyor. Kaşgarlı Mahmut bu şekilde söylüyor. Bunları küçük bir not kağıdına, isterseniz yapışkanlı kağıda yazabilirsiniz. Ki bence bu bilgi yapışkanlı kağıda değil de cebinize taşıyacağınız not defterine daha çok yakışacak bir bilgi. Yapışkanlı kağıt çünkü çok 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 önemli ve kesinlikle ezberlemeniz gereken bilgileri yaz, yazmanız gereken, yazmanız gereken yapışkanlı kağıtlar. Defterinize yazmanız gereken bilgi bu olabilir. Aynı zamanda küçük küçük hocanın aşırı önemli dediği yerleri de yazmış oluyoruz biz ilk tekrarımızda, günlük tekrarımızda ve bu çok uzun sürmüyor. Şu an size anlatmam uzun sürmüş olabilir ama uygularken uzun sürmediğini göreceksiniz. Ve temelinizi sağlam attığınız için ikinci tekrarınız artık çok hızlı ilerleyecek. Bitti. Günlük tekrarımızı bu şekilde yaptık. Sonra artık ya aynı gün ya da ertesi gün programınızı nasıl oluşturduğunuza bağlı olarak sorularımızı da çözüyoruz. Sonra yattık uyuduk. Hafta bitti. Haftanın bitiminde en boş olduğunuz günü seçiyorsunuz. İlla bugün pazar olmak zorunda değil. Benim cumam boştur. Cumamı yaparım. Çünkü çalışıyorum bir yandan. Hangi günün boş olduğunu ben kestiremiyorum çünkü. Haftalık olarak e, sadece tekrar içeriğimizi önümüze alıyoruz. Sadece. Ve sadece o hafta işlediğimiz konuların tekrarını yapıyoruz. Çünkü birikimsi olarak gelirse hem siz tekrara üşeneceksiniz, yapmak istemeyeceksiniz. Böyle olmasını da istemiyoruz. O yüzden önüme ben tekrar içeriğimi aldım. Video ders notumdan başladım. iki ünite ilerlediysem iki ünitenin tekrarı. Bir ünite ilerlediysem bir ünitenin tekrarı. Göz tekrarı, hızlı takip. İsterseniz yine müsvedde bir kağıda veya yazı tahtasına karalama yaparak ilerletebilirsiniz. Bunun gerisi artık size kalmış. Farkındaysanız haftalık tekrarda ben bir şey yazmadım. Veya bir yere not, not tutmadım. Çünkü bu tekrar hızlanmayı öğretmek zorunda. Hani burada ufak bir benzetmede bulunacağım. Sonraki videolarımda kamp nasıl yapılır, sarmal çözüş yöntemi nasıl olmalı? Bu videoda da bunu temellendirip detaylandıracağım size. Bu ufak tekrarlarda bilgiyi klasörlemeyi öğreniyoruz. Yani şöyle düşünün.
İlk öğrendiğinizde zaten şey diyeceksiniz, havada kaldı galiba, çok az şey biliyorum, nasıl ben bunları oturtacağım. Sonra ilk tekrarınızda, ikinci tekrarınızda, üçüncü tekrarınızda bir dosyayı alıp içerisine bir klasör yerleştiriyormuşsunuz gibi düşünün. Sıfırdan açtığınız bir dosya tertemiz, sonra ufak ufak içine bilgiler ekliyorsunuz, bilgiler ekliyorsunuz ve bu bilgiler temelleniyor. Gün geçtikçe o temellerin üzerine daha da güzel, tekrarlarınızı hızlı hızlı yaparak daha da güzel klasörler haline geliyorsunuz, getiriyorsunuz. Kamplarda da bu klasörleri hızlı almayı öğreniyoruz. Bu kamp detayından sonra bahsedeceğim zaten. Sarmal çözüş yönteminde de orada bahsetmek istiyorum. Bu şekilde. Ee, tek bir videoya sığdıramayacak kadar çok şeyden bahsediliyor. Bu sefer yirmi dakika, otuz dakika oluyor videolar ve sıkıcı ve benim için de sizin için de bunaltıcı hal alıyor. Eğer bugüne sıkıştırabilirsem kamp videomu da çekmeye çalışacağım. Esra'nın yirmi beşinci saatinden son sözleri söylüyorum. Ben yine buralarda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.